Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün başlıktan ve kapaktan göreceğiniz üzere sizlere ötv muafiyette alabileceğiniz Dacia Duster'ı göstermeye çalışacağım. Ancak bu videoyu bize temin etmemizde en büyük etken olan Tanoto Renault'a katkılarından ötürü kendilerine teşekkürlerimi buradan sunuyorum arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizin merak ettiği bu otomobili detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Ancak siz halen daha kanalıma abone değilseniz lütfen bir abone olup videolarımı da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin Duster'ı yakından inceleyelim. Ve karşınızda Dacia Duster arkadaşlar. Bu otomobili zaten eminim ki hepiniz artık göz aşinalığı yaşamışsınızdır. Gerçekten ciddi satış rakamlarına ulaşan bir model bu arkadaşlar. Karşımızda olan hem de bu demir mavi rengiyle olan otomobil ise en son nesli diyebiliriz. Yani en son makyaj görülen nesli arkadaşlar bu. Farklar ne derseniz bunları detaylı bir şekilde zaten sizlere bahsedeceğim. Ön tarafta artık markanın karakteristik yapısını ortaya koyan şu Y formlu far tasarımı gerçekten bu otomobile çok yakışmış. Hatta hemen onu açayım ben, siz de bir görün. Ön farlarımız ve arka stoplarımız L E D olarak geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle görebilirsiniz. Kısalarımız da aynı şekilde L E D var ama uzunlarımız halojen geliyor. Şöyle sadece gündüz Y L E D'lerine bakalım. Evet, ön tasarım tabii ki görecelidir. Benim beğendiğim, gerçekten tasarımı hoşuma giden bir otomobil. Çünkü yaklaşma uzaklaşma açısı olarak da ciddi değerler sizlere sunabiliyor Dacia'nın Duster arkadaşlar. Ön tasarımdaki şu tamponun aşağı doğru kesilmiş olması, arka tarafında aynı şekilde birazdan göstereceğim. Arazi sürüşlerinde gerçekten çok büyük kolaylık sağlayabiliyor arkadaşlar sizlere. Onu da baştan söyleyelim. Şimdi bu otomobilin biraz motor seçeneğinden bahsedelim. Ötv muafiyetli dedik çünkü bu ürün gamının en güçlü versiyonu arkadaşlar. Şöyle bizim şu anda test ettiğimiz otomobil bir nokta üç litrelik turbo beslemeli bir üniteye sahip. Bu yüz elli beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretebiliyor. Aynı zamanda altı ileri E D C kuru tip çift kavramalı şanzımanıyla beraber de dokuz nokta yedi saniyede sıfırdan yüze çıkabilirken son sürati de yüz doksan dokuz kilometre saat olarak verilmiş. Tabii ki Nissan grubunda da Mercedes grubunda da bu motorun aynısı kullanılıyor. O yüzden yüz doksan dokuz kilometre saat hızı ben çok önemsemiyorum. O büyük ihtimalle kısılmış bir veridir arkadaşlar. Çünkü ciddi yürüyen bir makine bu. Sürücü dahil bin üç yüz otuz sekiz kilogramlık ağırlığıyla gerçekten çok güzel baş edebiliyor Dacia'nın Duster'ı bu motoruyla beraber arkadaşlar. Peki ürün gamının diğer ürünlerinde neler var? bir sıfır turbo beslemeli doksan beygirlik Clio'larda, Taliant'larda kullanılan motorun birebir aynısı Dacia Duster'da da yine alabiliyorsunuz. Orada manuel altı ileri bir şanzımanla beraber geliyor. Yine bu motorun aynısını yüz beygir olarak Eco-G, yani fabrikasyon L P G'li olarak da alabiliyorsunuz. Burada da yine tek seçeneğiniz manuel arkadaşlar. Otomatik kısmına çıktığınızda bu bir üç turboyu otomatik olarak alabiliyorsunuz. Şu ana kadar saydıklarımın hepsi dört çarpı iki. Eğer dört çarpı dört almak istiyorsanız manuel oluyor arkadaşlar. Bu bir üç turbonun da dört çarpı dördü var ama. Aynı zamanda bir beş dizel yüz on beşlik ünitenin de dört çarpı dördü ve dört çarpı iki versiyonları var. Aynı şekilde manuel olarak. Biraz da paket donanımdan bahsedelim. Bu gördüğünüz Comfort paket. Alabileceğiniz giriş versiyonu bir Duster arkadaşlar. Prestige ve Prestige Plus olmak üzere iki donanımı da beraber geliyor. Tabii ki Prestige Plus gönüllere taht kurmuş bence. Yani dışarıdan baktığınızda gerçekten çok güzel durabilen bir otomobil. Ama şöyle söyleyeyim, ben kendimden örnek verecek olursam ben bir Comfort alıp kesinlikle onu kendim Prestige'e çevirmeye çalışırım. Neden diyeceksiniz? on yedi inç Tenga jantlarınız değişiyor. Orada çok güzel bir jant geliyor Tenga isminde. Onu belki buraya koyarım. Ondan takarım. Daha sonra Prestige'de bakın tamponun şuraları gri olarak geliyor. Bu da güzel bir detay. Onu da kendiniz boyatabilirsiniz. Geri, geriye baktığınızda hiçbir farklılık yok. Tabii ki bu aynalar ve kapı tutamaçlarında gövde rengi olarak gelmemesi farklılıkları oluşturuyor. Ama şu karoser tipiyle bile ön farda en baz versiyonda led farı koyması Duster'ı gerçekten bence sınıfına önemli bir konuma koyuyor. Detayları anlatmaya çalıştım. Şimdi tabii ki en can alıcı noktaya gelelim, fiyat kısmına. C segmenti bir S U V alıyorsunuz. Şöyle bu otomobildeki opsiyonları görebilirsiniz. Şu an iki bin yirmi bir model bu otomobil ve bayiden aldığım bilgiye göre arkadaşlar iki bin yirmi birlerin çoğunda bu sekiz inçlik multimedya ekranı, Apple CarPlay, Android Auto destekli ekran bu. Aynı zamanda deri direksiyonda bir opsiyon olarak geliyormuş. Siz de eğer düşünürseniz zaten buraya Tanoto Renault'dan yetkililerin bir numarasını bırakacağım. İstediğiniz zaman arayarak fiyat bilgisi alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle fiyatına bakalım. dört yüz otuz dört bin dokuz yüz seksen iki bin lira opsiyonlu haliyle Duster'ın bir üç turbosu. Hemen şöyle biraz göz atalım. Aynı segmentte bir Tucson'a, bir Kia Sportage'a baktığınızda zaten sıfır kilometreye baktığınızda imkansız. Yani altı yüzler bile çok zor ama Tucson'da bir nebze bulabiliyorsunuz. Tabii ki onun da yine en baz versiyonu oluyor. Yani rakiplerine göre en az iki yüz bin T L uygun olan bir makine bu. Baktığınızda dört bin üç yüz kırk bir milimetrelik uzunluğa sahip bu otomobil iç yaşam alanında da ciddi uzunluklar sizlere sunabiliyor. Yani Duster bence bu segmentteki en alınası otomobillerden birisi arkadaşlar. Bence siz de bunu böyle görüyor olabilirsiniz. İçerisini hemen göstereceğim. Ama benim Duster'da en beğendiğim detay kapıların hissiyatları arkadaşlar. Bakın. Yani bu kapılar çok fazla tok hissettiriyor. Onu sizlere söyleyeyim. Bu hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Bu jantlara da on altı inç Fuji jant kapağı ya da hani eskilerin sac olarak diyebileceğimiz jantlar burada var arkadaşlar. Bunun ismi de Fuji olarak geliyor. Tabi lastiklerimiz bayağı yanaklı, konforu bayağı iyi olacaktır bu ünitenin. Şöyle arka tarafa geçtiğimizde aynı şekilde Y stopları görebilirsiniz bakın.
Yani bu stopların algısı çok güzel. Arkada trafikte gördüğünüzde çok daha güzel hissettiriyor. Yine Prestige Plus'tan farkı, bakın şuralar gri boyalı olarak geliyor. Antrasit gibi farklı bir grisi var onun, çok tatlı. O şekilde de alabiliyorsunuz tabii ki. Boyatırsanız kendiniz Prestige Plus'ta da orası o şekilde geliyor. Şimdi arka tarafa geldiğimizde Duster yazımız, tabii artık Duster'ın dedim ya, hepimiz tanıyoruz, biliyoruz. Şimdi önemli olan kısmı aslında Duster'ı alan kesimin genellikle aile ya da dizel versiyonları oldukça fazla şirket otomobili olarak kullanılıyor. Bunu sizler de biliyorsunuz. O yüzden bagaj aslına bakarsanız Duster'da çok önemli. Burada dört yüz yetmiş sekiz litrelik bir bagaj hacmi var. Şöyle netleyeyim, tam göremediniz. Işık süzmeleri geliyor çünkü. Aşağıyı kaldıralım. Evet, buranın aşağı kısmı boş arkadaşlar. Yani dolu, özür dilerim. Bakın stepneniz alt kısımda bulunuyor. Arka tarafta da bir torsiyon çubuğumuz var. Onu da gördünüz. Renault'un, Dacia'nın panzot kalitesini çok beğeniyorum. Her videoda söylerim bunu. Gerçekten bunlar çok kaliteli hissettiriyor. Şöyle tutamaklardan tutalım. Bakın. Plakalıklarımız da led olarak yanıyor. Bu da hoş bir detay. Şimdi ön koltuğu ben kendime göre ayarladım. Hemen gelin bir arkaya oturalım. Bakalım diz mesafesi nasıl. Tabii bir dipnot geçelim. Bu comfort paket, yani alabileceğiniz giriş versiyonu bir Duster. Buradaki en büyük fark arka camların manuel ve aynaların manuel olarak ayarlanabilmesi arkadaşlar. Kapıların her tarafı sert plastik. Zaten burada çok bir detay beklemiyorsunuz. Giriş versiyonu bir C S U'dan bahsediyoruz. Arka tarafa oturduğumda burada üç parmaklık bir mesafe var arkadaşlar. Rahatım. Ön tarafta da rahat oturuyorum, oturuyorum şu an çünkü. Şöyle gözümün hizasından da ön tarafa bakabilirsiniz. Hemen şöyle ben bir kendime doğru çevireyim. Tabii baş mesafesi olarak da hiçbir problem yok burada. Çok rahat ediyorsunuz. Koltukların kumaşı çok rahat. Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada çok rahat ediyorsunuz. Sırtlık da aynı şekilde kafalarınız da çok güzel tam arkanıza geliyor. Bir kol dayanağı yok tabii arkadaşlar. Ön tarafta da aynı şekilde kol dayanağı bulunmuyor. Şaft tüneli de küçük. Yani kabul edilebilir düzeyde olduğunu söyleyebilirim. İki tane bardaklığın koyulması güzel ama. Şöyle ön tarafa tekrardan baktınız. Ben bu kafalıkları çok beğeniyorum. Artık Renault Dacia'nın ürün gamındaki tüm otomobillerde bu kafalık geliyor ve tasarımı bence çok güzel yakışmış. altı tane airbag'imiz var bu makinede arkadaşlar. O da önemli bir detay. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Standart olarak güvenlik ekipmanlarını esirgemiyor Dacia. Bu da önemli bir noktadır. Şöyle farlarımızı kapatalım. Otomatik far desteğimiz var çünkü arkadaşlar. Kapıların kalitesi birebir aynı arka taraflarla. Ön tarafta iki cam otomatiğimiz bulunuyor. Dediğim gibi aynalar şu mekanizmayla ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir içeri oturalım. Duster'ın içerisindeyiz arkadaşlar. Direksiyon dört kollu, böyle büyük bir C S O bindiğinizde direksiyonun böyle dört kollu olması hoşunuza gidiyor açıkçası, onu söyleyeyim. Hız sabitleyici sınırlayıcımız standart olarak var. Otomatik farımız var arkadaşlar. Gösterge panellerini de şu şekilde gösterebilirim sizlere. Hatta bir bir üç turbonun sesini dinlemek istiyorsak hemen sizlere dinletiyorum.
Nazik çalışmayı seven bir motor tipi var burada. Bunu rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. Buradan da yol bilgisayarı arasında geçişler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Kadran yapısı. Kadran yapısı Renault Dacia'nın yeni kadranları bunlar. Açık seçik rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Şöyle yuvarlak havalandırma menfezlerini ben beğeniyorum. Bakın aynı şekilde burada da var. Dediğim ekran bu arkadaşlar. sekiz inç dokunmatik multimedya ekranı. Apple CarPlay, Android Auto'yu destekleyen bir ekran arkadaşlar bu. Bence güzel, hoş, tüm detayları görebildiğiniz bir ekran arkadaşlar bu. Kullanımı kolay. Dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Benim en beğendiğim nokta burası. Zaten uzun zamanlar bu otomobili kullanma fırsatım oldu. Buradan detaylı geçişler yapabiliyorsunuz. Radyolar arasında yine zaten Renault'un alışkın olduğumuz şu paneli buradan ses açıp da kapatabiliyorsunuz. Start stopumuz var arkadaşlar. Eco modumuz var. Dörtlü flaşörümüz, manuel klimamız tabii ki dijital olduğunda bu yeni Renault'un dijital klimaları çok tatlı duruyor. Aşağı tarafta bir hızlı şarj U S B, bir de normal bağlantı yapabildiğiniz U S B'niz bulunuyor arkadaşlar. İki U S B'niz var. on iki voltluk çıkış ve şurada yine bir bardaklığınız bulunuyor. Burada da bir göz var. Altı ileri E D C şanzımanın kolu burada. E D C bu otomobilde mükemmel çalışıyor. Aşırı hızlı. Gerçekten çok beğenirsiniz. İlerleyen zamanlarda inşallah sürüşünde yapmaya çalışacağım sizler için. Burada bir gözümüz var. Bu ne oluyor? dört çarpı dörtte modların olduğu yer burası arkadaşlar. Tabii ki burada eski hız sabitleyicinin şalter kısmı. Manuel bir el frenimiz de bulunuyor. Koltukların yanal destekleri çok güzel. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani koltuklarda çok rahat ediyorsunuz arkadaşlar. O anlamda hiçbir problem yok. Evet, torpido büyük, arkaya doğru bayağı uzuyor ve çift katlı gibi bazı şeylerinizi oraya koyabilirsiniz. Şurada da bir ped var. Malzeme koyduğunuzda kaymayacaktır. Yukarı çıktığımızda bir güneşliğimiz. Güneşliğimizde bir aynalığımız bulunmuyor. Tabii ki bu pakette geliyor bu. Şurada da yeni bir ışıklandırmamız var. Evet arkadaşlar, Dacia Duster'ımızın iç dış detayları böyleydi. Şöyle baktığınızda dört yüz otuz dört bin liraya bir üç turbo yüz elli beygir kocaman bir S U V almak istediğinizde her işinizi görecek, yerden oldukça ciddi yüksek bir otomobil almak isterseniz Duster bu anlamda en mantıklı seçenek oluyor. Çünkü bu otomobil ötv muafiyetli almak istediğinizde de ciddi şekilde iki yüz kırklı iki yüz otuzlu fiyat bantlarına inebiliyor arkadaşlar. Bu iki bin yirmi bir modeliyle beraber siz de eğer bu otomobile talip olmak, almak istiyorsanız şu anda stoklarında olduğunu biliyorum. Buraya bırakacağım numarayı arayarak detaylıca bilgiyi alabilirsiniz arkadaşlar. Tanoto Renault'a da bu videoyu bize sağladığı için katkılarından ötürü teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah ilerleyen zamanda bu otomobilin sürüş videosunu da sizlere çekmeye çalışacağım. Tabi atlamadan geçemeyeceğim bir detay da şu. Renault Dacia grubunun bence en güzel artılarından birisi şudur. üç yıl yüz bin kilometre garantisi var arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam şöyle de bir kampanyası var Dacia grubunun.
Eğer bir Dacia alıyorsanız ve Dacia alırken Orfin bünyesinde, yani Renault ve e, Dacia'nın kendisi kendi kullandığı finansmanından kredi çekerseniz bu otomobile artı bir yıl garanti, ilk yıl bakım ve altı ay boyunca iki yüz elli liralık yakıt hediyesi de sizlere verdiğini biliyorum arkadaşlar. Tabii bu kampanyalar aydan aya göre değişir. O yüzden sizin detaylı bir şekilde arayıp sormanızda fayda olacaktır. İnşallah beğeneceğiniz faydalı bir içerik olmuştur. Ben gerçekten zevk alarak test ettim. Hepinizi seviyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın.